Merhaba sevgili yay burçları ve yükseleni yay olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız. Öncelikle arkadaşlar ben şöyle kartlarımı karıştırırken sizden niyetlenmenizi isteyeceğim. Çünkü ne kadar net niyetlenirsek ve isteklerimizi aslında belirtirsek fala o kadar uyumlanırız. Ve bu sayede aslında sorularımıza çok daha net ve kesin cevaplar almış oluruz. Ben bu videoyu şu anda izleyen herkesin niyetine yönelik niyetleniyorum. Bakalım kartlarımız önümüzdeki özellikle 2 haftayla alakalı neler söyleyecek. Video ne zaman karşınıza çıkarsa o zamandan sonraki 2 haftayı kapsayacaktır. Hepinize güzel mesajlar umarım verir diyorum. Aşk, para, eğitim, kariyer, her şeye bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir destemi yaymam lazım. Seçimlerimizi yapalım. Bakalım ilk kartımız bizlere ne diyor? Aslında bize güzel bir kısmet var ancak bu kısmet böyle havadan gelen bir kısmet olmaktan ziyade sanki bizim elde edeceğimiz bir kısmet. Çabalarımız sonucunda, uğraşlarımız sonucunda elde edeceğimiz bir zafer görünüyor arkadaşlar. Ve bu zafer de sizi ilk başta ziyadesiyle mutlu etse de sonrasında fark edeceksiniz ki bu sizi çok da böyle mutlu hissettiren, heyecanlı hissettiren bir olay değil. Örnek veriyorum. Mesela diyelim ki ben masa yapmak istiyorum artık ve bunu çok fazla arzuluyorum. Diyorum bunu yapmalıyım, bunu istiyorum. Sonra yapmayı öğrendikten ve yapmaya başladıktan sonra diyorum ki ya işte beklediğim gibi bir şey değilmiş. Veya ben bir masa yapmaya uğraşıyorum. Çok güzel bir masa olacak diye hayal ediyorum. Ama yaptığımda hani çok o kadar da hoşuma gitmiyor ya da beni o kadar da tatmin etmiyor. Aslında burada kartlarımızın bize söylediği mesaj ne biliyor musunuz? Herhangi bir şey için çaba gösterdiğinde, çaba sarf ettiğinde ve onunla alakalı en yüksek bilgi düzeyine ulaştığında veya o işi çok güzel elde edebilir konuma geldiğinde, halledebilir veya oluşturabilir neyse artık o konuma geldiğinizde böyle bir anda içinizdeki ışık sönüvermesin. Ya her zaman heyecana aslında ihtiyacınız var veya yaptığınız şeyleri her zaman tutkuyla yapmaya ihtiyacınız var. Zaman zaman sıkılabilirsiniz. Bir şeyleri gözümüzde çok büyüttüğümüz zaman ve tam o büyüttüğümüz kadar büyük bir şey bize gelmediğinde bu sefer hayallerimiz yerle bir olabiliyor. Hiçbir şeyi aslında gözümüze büyütmeden ilerleyeceğiz. Hem de isteklerimizi, arzularımızı, başarmak istediğimiz şeyleri başardığımızda artık zaten ben bu başarıyı o kadar da istemiyordum ya da işte ben bunu başardım ama ben bunun kıymetini bilmeyeceğim. Yani başardıktan sonra zaten heyecanı bitiyor gibisinden o düşüncelere doğru ilerlemememiz gerekiyor. Her daim aslında hayata dair tutkunuzu, isteğinizi diri tutmalısınız ki yaptığınız, attığınız adımlardan ve aldığınız kararlardan sonrasında da kötü de çıksa, iyi de çıksa memnun kalabilirsiniz. Ama şu noktada görüyorum ki bir konuda zafer elde ediyorsunuz ve bu konuda zafer elde ettiğiniz için niyeyse bir türlü memnun kalamıyorsunuz.
Bir şeyler eksik de olabilir, bir şeyler tam istediğiniz gibi olmamış da olabilir. Etrafınızdaki insanlar sizi bu konuda yeteri kadar takdir etmemiş de olabilir. Ama siz bunu insanlar sizi takdir etsin diye yapmıyorsunuz. Siz bunu kendiniz için yapıyorsunuz. Bu noktada eğitimle alakalı bir karar da olabilir, evlilik olabilir, aşkla alakalı, parayla alakalı. Ya örneğin saçımı kestirmek istiyorum ama etrafımdakiler bana bu şekilde bir sana zaten yakışmayacak, sana yakışmaz bu model falan gibi. Etrafındaki insanların düşünceleri senin kararlarını bu kadar fazla etkilemesin. Tabii ki de fikirler alabilirsin ama yapmak istediğin şeyler senin isteğin olan şeyler ve hayatında da istediğin şeyleri yapabilirsin, özgürsün ve kendi karar verdiğin ve kendi adım attığın yollardan sağladığın başarılar senin başarılarındır ve bunlar her zaman senin cebinde bir tecrübe olarak kalacaktır. Başarısızlıklar da aynı şekilde ama her ne şekilde olsun yani bir doyumsuzluk söz konusu sizde. Yeteri kadar iyi değil miyim ya da yeteri kadar iyi şeyler bana gelmiyor mu gibisinden bu aralar hani gereksiz derecede bunları düşündüğünüzü görüyorum. Bunlara artık bir son vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Psikolojik olarak aslında kendinizi diri tutmanız gereken bir haftadasınız. O yüzden yaşanılan şeyler, etrafınızdaki olaylar sizleri mutsuz etmesin. Elinizden geldiği kadarıyla aslında kendinizi mutluluğa konumlandırmaya çalışın. Ve herhangi kötü bir olay yaşadığınızda veya başınıza kötü bir şey geldiğinde ona üzülürken aslında başınıza gelen güzel şeyleri de sevinmeyi lütfen unutmayalım. Çünkü bazı insanlar, hani buna ben de dahilim, genelde çoğumuz aslında kötüye üzülmeyi daha çok böyle severiz. Daha kolay gelir belki de ya da bilmiyorum, kötüyü düşünmek, kötüye üzülmek ama iyi bir şey olduğunda veya bizi sevindirecek bir şey olduğunda ona sevinmemek, bunlar yani yaşanılan şeyler hepimizin hayatında. Birazcık diyor ki aslında sana gelen güzel şeylerin tadını çıkar ve onlara şükret ki önün daha da açılsın, kısmetlerin daha da açılsın. Ki kısmetlerin çok çok da açık olacak. Gördüğünüz üzere değnek dörtlüsü kartımız, kader çarkı kartımız geldi ve burada bize diyor ki aslında hayatın sana getirdiği her şeyi kabullenirsen çok çok güzel ilerleyeceksin. Ya bu nedir? Ölüm kartı geldi. Ölüm kartı bir bitişi simgeler ama bir bitişle birlikte yeni bir başlayışı simgeler. Yani yeni bir sayfa açacağınızdan bahsediyor. Belki yeni bir yaş, belki yeni bir şehir, yeni bir ev, yeni bir arkadaş, yeni bir ilişki veya artık ilişkinizin olmaması veya ilişkiniz yokken ilişkinizin olması olabilir. Aynı zamanda hoşlandığınız birinden adım alamamanız ama başka birinden adım almanız ve o adım aldığınız kişinin çok daha iyi bir insan çıkması, çok daha size uygun birisinin çıkması ve çok daha hoşlanmanız gibi gibi. Yani diyor ki kendini biraz sürprizlere karşı açarsan ben sana zaten o kısmetleri, o sürprizleri getireceğim. Ha, bu noktada sana düşen görev, ben her şeyi kabul ediyorum. Üzüleceğim şeyler de olabilir, mutlu olacağım şeyler de olabilir, olacak. Hayat böyle. Bu mottoyu aslında bu hafta bir benimsemeniz gerekli. Ondan sonrasında fark edeceksiniz ki İstekleriniz, dilekleriniz, yani sizin için hayırlı olabilecek her şey gerçekleşecek art arda. Gayet güzel görünüyor falımızda. Bunun yanı sıra biraz daha detaya inerek artık başlamak istiyorum. Önce bir psikolojik durumunuzla alakalı birkaç bir şey söylemek istedim. Daha sonrasında işte dediğim gibi özele inerek baktığımızda yakın zamanda bir kutlama olabileceği görünüyor. Bu sizin elde ettiğiniz bir zaferi kutlamak olabilir. Aynı zamanda dedim ya hani etrafınızdaki her insan yaptığınız her şeyi onaylamıyor olabilir ama etrafınızda sizleri seven, destekleyen, onaylamasalar bile destekleyen insanlar da var. Bu insanların sizin adınıza sevindiğini görüyorum. Bu bir iş haberi olabilir arkadaşlar. Eğitimle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Çalışıyor olun, çalışmıyor olun fark etmez. Bir iş fırsatı olabilir. Yani gayet güzel görünüyor ve bir başarı elde edilmiş. O yüzden beklediğiniz bir şey varsa, bir yere mesela başvuru yaptıysanız ve oradan bir teklif olur, başka bir şey olur, bir beklenti içerisindeyseniz size hayırlı bir dönüş sağlanacağı görünüyor ve bu şekilde yeni bir yol başlatıyoruz, yeni bir sayfa açıyoruz ve bu sayfada da gayet memnunuz, mutluyuz ve yine destekçilerimiz yanımızda. Onun yanı sıra aşk hayatınızda farklılıklar olacak, radikal değişimler olacak önümüzdeki hafta özellikle arkadaşlar. Tanıdığınız bir kadın aracılığıyla bir kişiyle tanışabilirsiniz. Onun dışında da ilişkinizde bir tık daha ciddiyeti yakalama yolunda, çabasında olabilirsiniz. Ama bu çabanın içerisine çok fazla girmeyin. Kendinizi akışa bırakın. İlişkiniz zaten şu an gayet güzel, güzel şekilde de devam edecek. Siz akışa bırakırsanız zaten o iş ciddiyete biner. O yüzden hadi şimdi ciddi olsun, şimdi ciddi olmasın diye kararlar almak özellikle önümüzdeki 2 hafta için çok hayırlı değil. Biraz akışına bırakarak yaşamak gerekli. Dediğim gibi evren bana ne getirirse kabul ediyorum demek önemli sizin için önümüzdeki haftalarda. Maddi durumunuzda da güzel zenginlikler olacak arkadaşlar. Bir yere çok büyük bir para harcayabilirsiniz ama sonrasında o para bir şekilde tekrar yerine gelecek. Bu konuda endişe etmenize gerek yok. Devam edelim. Joker kartımız, az önce söylemiştik. Yeni başlangıçlar olabileceğini, hayatınızda yenilikler olabileceğini. Şöyle. Şimdi şeytan kartımızda çıktığına göre ben sizden şöyle bir enerji alıyorum. Zaten videonun başında da söyledim. Birazcık memnun olamama. Ben ne istiyorum? Benim amacım ne? Yani neden istediğim şeyler olduğunda da mutlu olamıyorum? Bir şekilde içimde o huzur, o refah, o ferahlık neden olmuyor diye kendinize soruyorsunuz ama kendi kendinizi aslında o duygulara bağlamış ve kendinizi rehin etmişsiniz. Kendinize duvarlar örmüşsünüz ve bu duvarların dışına çıkmakta zaman zaman zorlanıyorsunuz. Ve siz hani buna alışkın bir insan da değilsiniz. Son zamanlarda yaşadığınız belli başlı birkaç olay, özellikle hayatınızda yeni bir şeylerin başlaması, bazı şeylerin bitmesi, bunlar sizlerde Garip bir hissiyat ve psikolojik bir durum bıraktığı için aslında siz fark etmeden kendinize duvarlar örmüşsünüz ve o huzuru, o gönüldeki o ferahlığı nasıl bulacağınızı normalde biliyorsunuz nasıl bulacağınızı ama şu an nasıl bulacağınızı bilemiyorsunuz, farkında değilsiniz, keşfedemiyorsunuz. Sadece yapmanız gereken şey aslında yeniliklere ve bir şeylerin bitmesine alışmak olacak kartlarımızın gösterdiği kadarıyla. Yeni bir iş imkanı görünüyor arkadaşlar çalışmak isteyenlere veya işte işle alakalı farklı bir yol açmak istiyorum diyenler mutlaka aranızda var. Onları görüyorum. Sizler de arkadaşlar o yola başlıyorsunuz. İlk başlarda sıkıntılar yaşayacaksınız. Düşeceksiniz de kalkacaksınız da ama özellikle sizdeki sıkıntı ne biliyor musunuz? Eskiden kopamamak. Bir şeye alıştığınız zaman ondan kopamıyorsunuz. Mesela yeni iş hayatına atılacağınız zaman önceki dönemi bir anda kapatamıyorsunuz. Veya başka bir konuda veya başka bir konuda. Hiç fark etmez. Birazcık diyor ki geçmiş bittiyse bitti. Kabul et ve devam et. Korkuyor olabilirsin, endişeleniyor olabilirsin. Geçmiş sana daha cazip geliyor olabilir. Çünkü o zaman ne yaşadığını biliyorsun ama gelecekte ne yaşayacağını bilmiyorsun. Ve bu seni korkutuyor olabilir. Ama aslında her şeyi en güzel şekilde tamamlayacaksın ve büyük bir otorite sahibi olacaksın diyor kartımız. Sadece iş alanında değil tabii ki. Eğitim anlamında da o şekilde. Zaten çalışıyorsanız ve kariyerinizle alakalı veya şu anki işinizle alakalı bir niyetteyseniz, öyle bir soru sorduysanız yine aynı şeyleri söylüyor az önceki söylediklerimle. İlişkilerde, aşk ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde bitmiş şeyi çok fazla düşünmek hiçbirimizin yararına değildir. Hayat bir şekilde o kişiyle bizi tekrar karşılaştıracaksa karşılaştırır ama şu an o kişiyi bir bitirmeniz gerekli arkadaşlar. Yani bittiyse bitmiştir deyip yolunuza bakmanız gerekli. Çok daha iyi noktalara geleceksiniz diyor kartımız. Kaybettiğiniz paralara, yaptığınız harcamalara, üzülmeyi vesaire bırakın veya zamanında yaptığınız yatırımlar kötü sonuçlanmıştır ve bunlardan dolayı korkularınız vesaire vardır. Tabii ki de korkularınız olacak çünkü hepsi tecrübe katıyor. Ama lütfen sizden ricam bu kadar kendinizi bir şeyleri yaşamaktan geri çekmeyin. Eskide yaşadığınız şeyler size iyi de kötü de hatıralar bırakmış da olsa hepsi bitti. Ve yine biz iyi kötü hatıralar yaşayacağız önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zamanlarda. Birazcık kendimizi bunlara açarak ilerlememiz gerekli diyor kartlarımız. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar sizlere. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok çok memnun kalırım. Anlamadığınız bir nokta varsa veya şu konuya değinmeyi unuttun dediğiniz bir nokta varsa onlara yazarsanız yorumlarda cevaplayabilirim arkadaşlar. Özel fal için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.